Mehmet Ali abinin yüreğine inebilir, o yüzden onu başta söylemeyeyim. Önce Mehmet Ali abi, Sunay'ı buldum. Hatta telefon hattımızda. Sen artık bir sana 27 kilo verdiren aşkına bir günaydın de. Sonra başka bir çiftim var, şimdi söylersem ne demek istediğimi anlayacaksın sen. Günaydın de. Merhaba de, ne diyeceksin?
Günaydın Sunay Hanım.
Günaydınlar.
Nasılsınız? Ben seni çok özledim. Neredesin sen?
Ben sizi görmek, duymak, hiçbir şekilde görüşmek istemiyorum. Tamamen bittiğini de kendisi biliyor zaten.
Nasıl bittin? Ben ne yaptım sana?
Ya bu erkeklerin ne yaptığından gerçekten haberleri mi yok?
Müge Hanım, ben daha fazla konuşmak istemiyorum.
Yoksa kadınlar mı böyle söylüyor? Daha ben bunu şey yapamadım. Yani gerçekten hani ne, bana yaptıklarından sonra diyor, sen diyorsun ki ben sana ne yaptım diyorsun. Hep böyle bunu yaşıyoruz da. Sunay Hanım günaydın.
Günaydınlar Müge Hanım.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum.
Sunay Hanımcığım, burada senin aşkından 27 kilo verdiğini söyleyen bir Mehmet Ali Bey var. Yani diyor ki onu herhalde kandırdılar gitti falan diyor. Seni evine bekliyor, çocuklarının başına bekliyor. Ne demek istersin?
Ben 15 yıllık hayatımda ben yaşadım, ben kendim biliyorum. Kesinlikle onu geri dönmeyeceğimi de biliyor zaten. 2 yıldır zaten kopmuştuk kendisinden. Ben kesinlikle geri ne dönmek istiyorum ne görüşmek istiyorum. Ne de dönmek istiyorum.
Sebebi nedir? Ben bir anda şok oldum. Biz daha o Ağustos ayına kadar hiçbir sorun yoktu.
2 yıldır zaten sen bittiğini sen biliyordun zaten.
Ama ben sana sordum. Daha önce de sordum.
Müge Hanım gerçekten ben bıktım artık.
Var mı bir sorun?
Bu kişiyle artık görüşmek istemiyorum. Kendi yaşattıklarını ben artık yeter bıktım, gerçekten bıktım.
Ya neden bıktın? Bir açıklarsan sevinirim. Ben sana hiçbir şey yapmadım.
Gerçekten dürüst bir insan olsaydı ben onun yanında olurdum. Gerçekten ben artık bıktım. Onun başka çelişkili ilişkilerinden bıktım. Yaptıklarından bıktım. Her şeyden bıktım artık. Daha geçen
Aldattı mı
Pardon, pardon.
sene de...
sizi? Aldattı mı bir de?
Efendim?
Aldattı mı sizi? Çok seviyor bu.
Evet, zaten sürekli aldatıyor. Ben geçen sene kendisini evimde bastım zaten.
Ne yaptınız?
Geçen sene kendisini başka bir kadınla benim evimde bastı.
Hadi canım. Şu sesi de hiç duymuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hakikaten Bismillahirrahmanirrahim yaptın mı öyle bir şey?
Hayır, hayır. Mümkün değil.
15-16 yıllık evliyiz biz Müge Hanım güya.
Hı hı.
Yani daha yuvasını dağıtmışım diyor ya.
Evet.
Nasıl yuvasını dağıtmışım? Daha 3 yıl oldu bunlar boşanalı.
Evet doğrudur, 3 yıl oldu.
Siz 3 yıl önce mi boşandınız?
Evet 3 yıl önce boşandık.
Niye?
3 yıl önce boşanmış da neden hala benim için bir şey düşünmemiş?
Kendisi 5.
Ha ben onu bilmiyordum valla. Yani ne bileyim ben hani siz 15 yıl önce hayatına gelince boşandılar sanmıştım. Sormamışım onu, unutmuşum. Ne, daha doğrusu düşünmemişim öyle bir şey. E niye sen boşanmadın eşinden 12 yıl? Zeynep Hanım da?
Biz daha önce boşanmaya niyet ettik. Fakat Sunay Hanım'ın bazı problemleri vardı.
He?
Ondan sonra ben boşanmaktan vazgeçtim.
Gerçekleri anlatırsan daha güzel olur Sunay Hanım.
Ben gerçekleri anlatıyorum. Aynen karısıyla yaptıkları geçti artık. İkisi kadınla işbirliği içindeler. Ben kesinlikle artık hayatımda onu görmek de istemiyorum. Lütfen beni artık bu insandan kurtarın Müge Hanım.
Çocukların olacak.
Çocuklar istedikleri yerde kalırlar. İster bende kalırlar, ister sizde kalırlar. Hiç önemli değil o.
Ne yapmak istiyorsan onu söyle.
Ben sizi kesinlikle artık görmek istemiyorum. Hayatımda da istemiyorum. Hiçbir şekilde bana...
Evet. Evet, hiçbir şekilde.
Ama sen de niye ama 12 yıl boşanmadın ki? Hani ha eşin şey diyordu Zeynep Hanım. Ben biraz aşık oldum sonra aşkım bitince geri döneceğim dedi. Ondan dolayı.
Şimdi orada arada yaşanan olaylar vardı Müge Hanım.
Ama orada iki tane çocuk olmuş.
Evet, evet.
Çocukları da üzerine almamışsın bir tane çocuğun.
Ben o sıralarda evet Sunay Hanım'la çok güzel günlerimiz oldu.
Ha? Allah. Ne günleriniz oldu?
Çok güzel günlerimiz oldu.
Ama ne güzel be, hiç bunun da güzeli olur mu?
Çocuklar kimin üstüne?
Benim.
Ama 2 yıl sonra almış.
2 yıl sonra aldı.
Şimdi o zaman Sunay Hanım eşiyle evliydi. Boşanmamıştı.
Siz kaç yıl sonra boşandınız ki Sunay Hanım? Siz de mi boşanamadınız? Ondan dolayı mı oldu?
Evet, 4 yıl boyunca boşanamamıştım.
Evet.
Siz 4 yıl, 12 yıl.
Evet.
Ama o 4 yıl sonra boşanmış, sen de boşansaydın zaten Zeynep Hanım da senden hep boşanmak istemiş. O da boşanmak istemiyorum dememiş, demedi ki.
Şimdi Sunay Hanım ilk önce böyle bir boşanma davası veya bizim onunla evlilik problemimiz yoktu. Sunay Hanım ilk önce eşinden kurtulmak için ben kurtulmam lazım, burada problem var demişti ve bana geldi. Ve daha sonra
Ha sen onunla öyle dost hayatı yaşayacaktın. Orada evli, tabii tabii sen öyle yapacaktın.
hayır, hayır, hayır.
Ha.
Hayır, hayır. Daha sonra biz boşandıktan sonra
Ha.
Sunay Hanım boşandıktan sonra bir iki sefer nikah konusu geçti. Ben de biraz daha duralım gibisiyle, çünkü arada problemler vardı.
Niye? E çocuk da oldu orada.
Çocuk oldu. Şimdi nasıl anlatayım? Anlatılması gereken.
Nasıl anlatayım abi? Sen bir taraftan orada bir tane karın olsun, çocukların olsun, bir evin olsun, başka kadınla da gezeyim havasındaydın. Tabii o da böyle iki tane çocuk falan olunca.
Hayır, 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 hayır.
Sen nesin ki Sultan Süleyman bile bak yapamadı, izledik dizide.
Hayır, hayır. Bakın
Ne yani sen böyle orada bir kadın, burada bir kadın.
ben hatta şeyde gönderdim. Sunay Hanım 2012 yılında bıraktı gitti.
Ha.
Aynı gene. Bir başka erkekle beraber ev tuttular.
Ve daha sonra bir ay, 1,5 ay sonra babası halasına, Şevik halasına aramış. Gitsin Mehmet Ali onları oradan alsın demiş. Ve gittim ben çocuğumla birlikte bir baktım evde anlatacak bir şey değil. Ve daha sonra bir hargür Sunay Hanım dedi ki al çocuğunu git. Ben olmaz ikinizi bir alacağım dedim. Sunay Hanım orada bir ay, 1,5 ay başka bir arına duruyor da nikahsız.
Hı.
Kaçmış gitmiş farklı bir şey sistemle. Benimle durunca ne oluyor diye düşünerekten biraz drogo dedim.
Hı.
Bu olaylar biraz yatışsın. Neyse bu olay tabii o sıra...
Abi sen Sunay Hanım başka bir erkeğe gittikçe senin aşkın mı depreşiyor? Tamam madem gitmiş al çocuğunu.
Hayır,
E sen şimdi o zaman niye 27 kilo verdin? Şu anda da başka birine gitmiş olabilir. Sen niye öyle bir doğru davranmıyorsun?
İşte benim de burada hatam var. Daha önce Sunay Hanım bazı şeyleri anlattığı halde, ilk kocasındaki olayları anlattığı halde ben gene de Sunay Hanım'a atmadım.
Hı.
Neyse bu olaydan sonra gene atmadım.
Bak Mehmet Ali Bey, Mehmet Ali Bey yanlış anlaşılmasın. Sonuçta ben sizin ilişkiye bakış açınızı bilemem. Haddimde değil bu doğru ya da yanlış diye nitelemek.
Evet.
Sadece siz 2012'de başka bir erkekle yakalayabilirsiniz. Belki sizi 20 kere aldattı bu kadın. Siz de hayatınıza devam ettiniz. Bu şimdi bu sizin doğrunuz. Kimse bunu eleştiremez. Fakat sonra gelip onu kötülemek için bunları anlatmanıza ben kızıyorum. Sen eğer onu kabul ettinse ettin. O seninle onun aranda kalacak. Şimdi o kadını, bak şu anda sen şimdi o kadının namussuz, şerefsiz bilmem ne demek için bunları anlatıyorsun ya.
Ha işte evet ben de bunları anlatmaya çalışıyorum.
Ben de diyorum ki böyle bulduğun kadınla beraber olan adam da daha kötü bizim toplumumuzda, bizim bakış açımızda. Çünkü ama bu hata değil.
Benim de burada hatam var işte.
Ama bak şimdi sen bunu niye anlattın şimdi o zaman?
Ben bak şimdi babası, halası dedi ki o zaman
Ya babasıyla ne alakası var kardeşim, babası git.
ya orada kötü durumda ben gitsem kötü olacak.
Hı?
Git al
Ya sen çocuğunu alırsın, onun da çocuğunu babasına teslim edersin.
çocuğun var, çocuğun var diye.
Kendi çocuğunu gider alırsın. Sunay Hanım siz başkasına mı kaçtınız yine?
Öyle hiçbir şey yok. Şu anda nerede olduğumu kesinlikle kendisi de biliyor. Ailemin yanındayım. Her hafta zaten benim şu anda koruma kararım var. Her hafta polisler gelip benden imza alıp gidiyorlar. Böyle bir şey yok. Varsayımlarla uğraşmasınlar. Gerçekten beni seven bir insan olsaydı 80 milyonun üzerinden çıkıp benim üzerimde karısıyla oralarda bizleri de rezil etmesin. Ben artık hiçbir şey duymak istemiyorum kendisiyle ilgili.
Şimdi valla gene o ilişkin size bağlardı. İki tane çocuğunuz var ve o beğenmediğiniz kadının yani eski karısının kızı bakıyor yani üvey ablaları bakıyor. Peki çocuklarınızı niye yanınıza almıyorsunuz? Benim anladığım kadarıyla siz de üniversite mezunu, aklı başında bir kadın gibi duruyorsunuz. Niye peki iki çocuğunuzu bıraktınız?
Ben iki çocuğumu bırakmadım. Kendisi hala bizle uğraştığı için çocukları bana vermedi.
Bırakmışsın.
Vermedi ne demek? Ölür alır. Anca ölürsünüz öyle bırakırsınız çocuğunuzu.
Aynen. Bende hala mesajları var. Velayet davası verdim. Çocuklar tamamen bende kalsın diyoruz. Atacağım biraz mesajları size.
Hanımefendi şu anda boşanma davası yok ki velayet konusu olsun.
Aynen öyle bir şey yok. Ben de ona şaşırdım zaten. Niye velayet davası? Çocuk da istediği yerde olabilirler.
Hanımefendi siz niye çocuklarınızı almadınız? Ben çocuklarımı evimden almak isterken bana kim karışabilir?
Kendisi vermiyor. Başında duruyor. Ne yapabilirim?
Hayır, hayır, burada yalan söylüyor.
Nasıl canım yani hiç sizin çocukları alıp da gidecek bir durumunuz yok mu? Siz nasıl kaçtıysanız çocuklar da o sırada sizinle kaçardı.
Çocuklara bağlanabilirsek çok iyi olacak.
O an için çocuklar kendisinin yanındaydı zaten.
E tamam işte daha o zamandan bırakmışsınız işte.
Çocukları...
Niye bırakıyorsunuz çocuklarınızı?
Ben bırakmadım çocuklarımı. Ben bundan kurtulmak için zaten uğraşıyorum. Bu insandan kurtulsam, düzenimi kursam zaten ben çocukları yanıma alacağım.
E çocuklar o sırada ne yapacaklar?
Ya bir şekilde getirsin bıraksın. Ne yapabilirim şu anda? Ben zaten olduğum yer belli.
Ha, şimdi orada bir şey diyorum. Şimdi bir gün biz çocuklarla bir dediler ki illa annemi göreceğiz. Tamam dedim. Babaannesine vardık. Dediler ki evde yok. Babasına vardık. Ben gitmiyorum. Koruma kararı olduğu için. Çocuklar sabahtan akşama kadar orada beklediler. Evlerinin önünde, dedesinin önünde.
Ha.
Kapıları açmamışlar. Beni aradı büyük oğlum. Dedi ki baba açmıyorlar kapıyı dedi. Ben tabii onları koydum. Babaannesinde olunca bıraktım geldim. Açmıyorlar dedi. Oğlum dedim ben çivilekmişler dedi babaannesi dedim ben. Ama baba bir saniye
Yani neyse hanımefendi bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani sizin şimdi eşinizle yaşadıklarınızla ilgili anlattıklarınıza da inanmamamın sebebi çocukları bırakmanız. Çünkü bu kadar o zaman kötü bir adamın yanına insan nasıl çocuklarını bırakır?
Ben çocuklarımı bırakmadım. O kendisi de biliyor. Kendisi getirmiyor çocukları. Yalan söylüyor şu anda Müge Hanım.
Hanımefendi bırakmışsınız işte, bırakmadım ne demek?
Anlatmak istediğim o.
babaannesine bağlanabilir miyiz?
Ya babaannesiyle ne alakası var? Giderken niye almadınız çocukların yanına? Yani şimdi annem evden gidiyorsa ben anneme sormam bile geleyim mi diye.
Çocuklar
Beni de alacak.
Müge Hanım şu kendisi o kadar güzel çocuklarımı doldurdu ki çocuklar benim yanıma gelmek istemiyor.
Yani siz evden çıkarken gel dediniz, gelmediler mi bunlar?
Pedagog Evet gelmediler. Gelmek istemiyorlar benim yanıma. O kadar bir güzel hala kötüledi ki
Hayır, hayır.
Siz geçen hafta WhatsApp profil fotoğrafınızda bir adamla fotoğrafınızı mı koydunuz?
çocuklar beni kötü gördü. Hayır ben öyle bir şey koymadım.
Var ekrana vereyim işte, koymuşsunuz.
Ben herhangi bir fotoğraf bir şey koymadım. Kendisinin komploları bunlar. Ben zaten Müge Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Bu kim?
Kendisine savcılığa bugün şikayet. Benim düzenim...
Hanımefendi bu profil fotoğrafınız mı sizin?
Hayır değil.
Bu kişi siz misiniz?
Hayır değil.
Bu fotoğraftaki kişi siz değil misiniz?
Hayır değil.
Değil mi Sunay Hanım?
Komplo kurmuşlar. Çok güzel komplolar var.
Bu kimin fotoğrafı?
Aynen Sunay'ın fotoğrafı. Yanındakini ben de tanımıyorum.
Şimdi bu fotoğraftaki kişi siz değil misiniz?
Sunay Hanım.
Müge Hanım.
Bu fotoğraftaki kişi siz misiniz değil misiniz hanımefendi?
Böyle bir fotoğraf kendileri komplo kurup bana atmışlardır. Kendisidir aslında oradaki insan.
Ben çıkarmadım bunu, ben bilmiyorum.
Ha yani fotoğraftaki kişi sizsiniz ama fotomontaj mı yapılmış?
Evet, fotomontaj yapılmış, çok güzel.
Vay.
Benimle birlikte olmak, insan bana dönmek isteyen bir insan böyle işlerle uğraşıyor Müge Hanım.
Ben bir şey bilmiyorum, bu konuda bir bilgim yok.
Benim de bu konuda bilgim yok. Ben de şu anda şok oldum.
Sizin telefonunuzdan çekilmiş.
Benim böyle bir telefonum araştırılabilir, bakılabilir. Böyle bir şey yok efendim.
Tamam Müge Hanım, bu Ağustos'tan bu yana kayıtlarını çıkarttırabilirsin.
Bu fotomontaj mı yaptın yani diyor.
Tamam, birine de inanmayın, ona da inanmayın. Ağustos'tan bu yana iletişim şeylerini bir çıkarttırsanız çıkar her şey. Ben bu adamla görüştüğünü bilmiyorum.
Hı.
Ama bu şekilde fotoğrafı gördüm. Şimdi de gördüm.
Hı.
Ve bizim hayatımız zaten Ağustos'tan.
O adama seni seviyorum demiş demişsin. Nereden biliyorsun?
Evet.
Nasıl dedi yani?
Bu fotoğrafı gönderen kişi dedi. Varmış daha diğer fotoğraflarda var. Öyle diyor. Ve evet.
Sana birisi mi gönderdi bu fotoğrafı? Kim gönderdi? Adam mı gönderdi?
Bunlardan biri gönderdi. Şu an ailesinden, evet.
Sunay'ın ailesinden biri gönderdi. Heh.
Aynen.
Onu ele vermek istemediğin için söylemiyorsun.
Evet.
E sizin ailenizden biri göndermiş bu fotoğrafı. Sunay Hanım.
Öyle bir şey yok, aynen. Çok güzel yalanlarına devam ediyor. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum Müge Hanım. Daha fazla gerçekten yeter artık.
Tamam, çocukları almak istiyorsa vereyim, sorun değil. Ve bir de gider.
İstiyor mu?
Daha fazla bu kadar rencide edip beni bu dünyaya rezil ederek kendi eline hiçbir şey geçmeyecek çocukları var.
Tamam, çocukları istiyor musunuz?
Şimdi
Bir dakika.
Tabii ki istiyorum çocuklarımı.
Tamam vereyim hemen diyor.
tamam.
Tamam.
İyi yani o...
Benim niyetim çocuklar değil. Ben bu kişiden artık kurtulmak istiyorum.
Niyetin çocuklar değil.
Tamam, benden kurtuldun, bir sorun yok. Ben senin onca kahırlarını çektim. Geçmişteki olayları.
Böyle rezil ederek, şey yaparak da beni geri döndürebileceğini zannediyor beyefendi.
Ben ya bu fotoğrafı gördükten sonra benim zaten senin geri dönmeni istemiyorum. Ben Cuma günü kadar istiyordum.
Tamam, zaten hala neden böyle bir çirkeflik, kepazelik yapıyorsun sen?
Ben yapmıyorum. Ben bu fotoğrafı görünceye kadar hiçbir sorun yoktu. Gördükten sonra ben istemiyorum seni zaten.
Ben de seni istemiyorum zaten. Yeter artık. Gerçekten ay yapımızdan düşün artık.
Zaten beni ya zaten Ağustos'tan beri sen beni istemiş olsaydın bu şekilde fotoğraf çekilmezdin. Ve gerisi de varmış daha bunun. Sizin
Böyle bir fotoğraf çekilmedim biliyorsun sen de kendin.
bileyim, nesini biliyorum ben. Ağustos'tan bu yana beni terk etmiş durumdasın. Koruma kararı alıyor.
Gerçekten buraya çıkıp böyle rezil ederek ne elde ettin mesela şu an?
Neyi rezil ettim ben? Ben seninle Cuma günü,
Mehmet Ali Bey'le daha fazla konuşmak istemiyorum efendim. Kapatmak istiyorum.
bak Cuma günü ben buraya seninle barışmak için geldim.
Ama Sunay Hanım bu fotoğraf da hiç Photoshop'a benzemiyor.
Aynen iyice araştırılsın efendim. Evet. Suç duyurusunda bulundu.
Ama şimdi
Savcılıktan zaten bunun yapacağına dair bilgilerini almıştım. Bütün ailem atmış zaten bu fotoğrafı. Suç duyurusu vardı savcılıktan.
ne olmuş ne olmuş? Ne olmuş?
Bütün ailem, akrabalarım bu fotoğrafı attı zaten, suç duyurusunda da bulundum. Savcılıkta ifadem var. Sabah verdim geldim.
O zaman fotomontajsa açın beyefendinin de şeyini, yüzünü, çünkü o zaman o beyefendi de mağdur olmuş olacaktır.
Açık, açık.
Beyefendinin ailesi de görsün çünkü.
Şu anda ben bir şey görünmesini
Söyleyeceğim.
Ha.
Sizinle ilgili bir durum olmadığına göre bu beyefendi de kullanılıyorsa eğer böyle bir fotoğrafta malzeme mahkeme dosyalarında, şimdi bilip ailesi arar, ne münasebet. Şimdi benim atıyorum ben kardeşime sarılmışım, çekilen bir fotoğraf eğer bu şekilde fotomontaj yapıldıysa bu beyefendi de suç duyurusunda bulunacaktır. Bu beyefendiyi de tanıyanlardan bilenlerden bizi aramalarını rica edelim. Çünkü siz diyorsunuz ki ben bu kişiyi tanımıyorum, fotomontaj yapılmış.
Evet efendim.
Anladım, tamam. Bu beyefendiyi de tanıyanlardan rica edeyim bize ulaşsın. Beyefendi de inanıyorum ki bu konuya çünkü tepki gösterecektir.
Bu arada ben bir şey söylemek istiyorum Sunay Hanım size. Aslında Mehmet Ali Bey buraya geldiği için kızıyorsunuz ama bir anlamda da olaya bütünsel baktığınızda şu anda sizin seviniyor olmanız gerekiyor. Çünkü çocuklarınızı alamadığınızı ve çocuklarınıza uzak olduğunuzu söylüyordunuz. Eminim ki bir anne olarak bu da sizi çok üzüyordur. Ama şu anda geldiğimiz noktada Mehmet Ali Bey size çocukları veriyor. Böylece çocuklarınıza kavuşacaksınız.
Evet efendim şu anda.
Bilmiyorum bu sizde bir mutluluk, sevinç oluşturdu mu?
Ne
Buraya
Telefonlara bakın.
oluşturdu?
gelmesi sağladı aslında bunu. Bir anlamda da bu yönüyle bakın. Çocuklarınıza kavuşacağınız için mutlu olmalısınız diye düşünüyorum.
Müge Hanım bir şey daha söyleyebilir miyim?
Teşekkür ederim.
Madem çocuklarına gör.
Bir müsaade edin Mehmet
Tamam.
Bir de bir şey söylüyorum efendim.
Ali Bey.
Ben şimdi sizin yerinizde olsam Müge Hanım hemen istiyorum, hemen alın bana getirin falan demenizi beklerdim.
Hayır zaten aynen. Size zaten güvendiğim için böyle bir şey söylemek gereği duymadım. Zaten çocukları bana gelecek. Evet.
İstiyorsunuz hemen yani.
Evet. Hayır fark etmez aynen. Geleceğine size güveniyorum.
Hemen hemen tamam. Kabulüm, kabulüm.
Fark etmez mi?
Fark etmez.
Hayır zaten size güvendiğim için aynen istiyorum tabii ki.
Kabulüm ben. Kabulüm, hemen çocukları alsın.
Ha, güvendiğim için alacak. Bence de çocuklarınızı yanınıza alın. Şimdi bu beyefendiyi tanıyan kim varsa biz arası, çünkü beyefendi anladığım kadarıyla bir oyunun içine düşmüş o zaman.
Öyle gözüküyor.
Hiç de bir fotomontaja benzemiyor. Kusura bakmayın Sunay Hanım.
Bilemeyiz. Ama bilemem onu ben.
Yani şu görünen fotoğraf sizin iddia ettiğiniz gibi bir fotomontaja benzemiyor. Ha diyebilirsiniz ki benim bir aile dostumdu.
Ha bilemem. Kadın, koskoca kadın yalan söyleyecek hali yok ya yani.
Evet, bu fotoğrafı çektirmiştik. Kime ne? Yani gerçeği konuşmakta fayda var. Ama inkar etmekle bu beyefendiyi de müşkül vaziyete sokmuş oluyorsunuz.
Benim bir aile dostumdu. Bir yerde tanışmıştık. O anda herkes kalabalık olarak fotoğraf çektiriyorduk. Beyefendi de sizinle bir böyle samimi fotoğraf çektirmek istiyorum dedi. Ben de kırmadım. Ama özel bir diyaloğumla yok deseniz mesele biter.
Yok canım. Yok tamam yani siz fotomontaj olduğuna eminim dediğiniz için ben zaten yüzünü açtım. Değil mi hanımefendi?
Evet efendim.
Ama fotomontaj değil hanımefendi. Yani daha...
Bilemeyiz biz onu Rami Beyciğim. Şimdi hanımefendi yalan söyleyecek hali yok ya koskoca kadın.
Şimdi Müge Hanım burada
Peki inşallah temenni ederim yalan söylemesin.
Hayır canım yani niye yalan söylesin?
çocuklarım
Tamam canım, tamam.
Şimdi fotoğraf bir örnek ver.
Mesele yok.
Şimdi o fotoğrafın sahibi ya da o fotoğrafın bir şimdi ablası şeyi falan vardır.
Müge Hanım,
Bizi arar, telefonlarını meşgul etmeyelim başka bir şeyden dolayı.
şimdi Müge Hanım burada bana dedi ki çocuklarım vermiyor.
İstemiyorum hayatım onu.
Vermiyor falan dedi. Çocukların telefonlarını engelledi çocuklarla görüşmemek için. Beni hadi tamam.
Şimdi bak Mehmet Ali abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kadınlar hayran oldukları adama aşık olur. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Çok da hani neslinize de yani ırkınıza da baktığın zaman çok da böyle hayran olacak bir tarafınız da yok. Bak şimdi bunu kabul edin. Tamam mı? <laughs> Gülüyor şimdi Rami Bey.